DinozorCraft. Uzun zamandır bu serüvenin içindeyiz. Onlarca yeni dinozor, onlarca yeni tarih öncesinden kalma canlılara tanık olduk. Ama burada bir amacımız vardı. O da dinozor laboratuvarından kaçmış olan on adet üst düzey D N A kalıntısını toplamak. Neden topladığımız hakkında bir fikrim yok. Peki neden topluyoruz? Kazan kazan olayı var. Biz bu D N A'lar için canımızı riske atıyoruz ama bunun karşılığında da işimize yarayacak yeni parçalar elde ediyoruz. Ama içimdeki his bu yaptıklarımızın bir sıkıntı yaratacağını söylüyor. Bu D N A'ların niçin kullanılacağı hakkında hiçbir bilgimiz olmamasına rağmen sadece orada bulunan mükemmel eşyaları almak için uğraşıyoruz. Nedense bu gidişle bir sıkıntı yaşanacak gibi hissediyorum ama bunları bize zaman gösterecek. Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan Yusuf Emir, canım benim, bu video kaç like istiyoruz?
Efendim. Video sekiz bin like istiyoruz.
Aynen öyle canlar, lütfen bu videoyu şöyle sekiz bin like üstü atmayı unutmayın. Ayrıyetten kanaldaki videoları izleyip abone olmayan büyük bir kesim lütfen abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirim açmayı unutmayın ki videolardan güzel haberdar olun. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi iki bölüm arasında ne yaptık onu söyleyeyim. Bir, ekmekler elde ettik bayağı bir. Envanter hala dağınık. İkincisi, silahlarımıza şarjörler yaptık ki az önce yaptık aslında bunu. Bunun içinde bayağı bir barut.
Vereyim mi?
Ha, olur olur ya. Oha. Kaç tane yaptın?
sekiz stack.
İyi iyi, güzel güzel. Sonra haritaya yeni bir dinozor D N A'sı eklendi. Hatta iki tane eklendi. sekizinci D N A, yedinci D N A. Tabi bunu sıra sıra gideceğiz. Çapraz gitmeyelim. Bir, e, düzende olsunlar istiyoruz. O dinozorlarımız yine büyüdü, gelişti. Yusuf Emir'in Triceratops'u burada duruyor. Bu arada bence sen kendine bir kırbaç yap ha. Yoksa binemeyeceksin ona.
Ee, nasıl yapacağım?
üç tane ip, iki tane şey çubuk. Olta yapar gibi.
Ha tamam.
Ne kızıyorsun arkadaş? Al T-Rex eti. Yemiyor mu peki? <laughs> T-Rex'e T-Rex eti veresim geldi de. Olmadı. Aa, bu dışarı mı kaçmış? Aa, bir dakika.
Ee, çubuk.
Aa!
İp nerede? Oğlum ne oluyor?
Dışarı kaçmış.
İp kaç ip lazımdı?
üç ip.
Ay iki tane var. Dur dur.
Oğlum bu niye dışarı kaçtı?
Heh, tam üç tane var tamam.
Dur. Al yemek, al yemek, al yemek, kızma. Abicim kızma. Dur gel şuraya. Seni geri sokmam lazım. Nasıl kaçtı bu? Her yer kapalı oysa ki. Gel buraya. Süper. Hayır. Aa, kırbaçla eğittim onu biraz. Oh. O neydi be?
Kırbaç yerine olta mı yapacağım şimdi?
Kırbaç. Ee, dur ben sana göstereyim.
Ha whip tamam yaptım.
Bekle, ben buna gıcık oldum. Dur ya, bir tane sıkacağım ben bunu. Allah tamam. Oğlum çok vuruyor ya. Hala nasıl kaçtı anlamadım onu ya. Kimi vurdun?
Seni.
Şimdi gel bakalım, bizim burada elde etmediğimiz dinozorlar vardı. Şu Pterodon'u bir koymadık. Bir Pterodon yapalım. Ankylosaurus yapmadık. Bir de Pliosaurus yapmadık. Aa, burada Triceratops var. Çok güzel. Aa, Triceratops'u klonla. Yapmış olduk ayaküstü. Hop. Hop hop, tamam, bu ikisi olsun. Şimdi Pterodon'a nereye koyabiliriz? Hiç yapı bloğumuz yok değil mi bizim gene?
Hmm, hayır büyük yani sanmıyorum olacağını.
Pterodon uçabilen bir canlı olduğu için onu böyle biraz gökyüzü temasında yapalım diyorum. Burada bir ağaç bulalım. Aa, şurada ağaç var. Oğlum sen bunu ayağa mı kaldırdın?
Niye? Tabii ayağa kaldırdım.
Oğlum evi yıkıyor.
A, bak ha, aynen öyle. Lan!
Oha!
Ne yaptın?
Oğlum otur şunu çabuk çubukla. Oğlum oturt oturt vurma oturt.
Oğlum. Tamam. Çözüldü. Ne kadar evimiz yıkılsa da
Oğlum. O ev vardı ya artık yok. Oğlum.
Bak yapı bloğumuz oldu şimdi, gördün mü? Kuars bloğumuz var. Her şeye böyle bakacaksın.
<laughs> Kardeşim. Senin evin teras, evin terası oldu artık.
Ben böyle bak man doğa manzarası var ya evimde.
Evin içine ettin ya.
Ya ben mi ettim oğlum? Niye sıktın ki hayvana?
Ben, ama oğlum otursana o hayvanı, sen niye ayakta geziyor?
Allah Allah, senin problemin, hayvanı sıkmasaydın böyle bir şey olmayacaktı.
Oğlum ya vallahi moralim bozuldu. Sinirlerim de bozuldu. Aldı arkadaş o evi ben şimdi nasıl tamir edeceğim? Oğlum sıkma lan, bir daha buraya yürüyemem ben.
E bana sıkıyorsun.
Ama o şimdi <laughs> oğlum bak sinirlerim bozuldu.
Yok konuşma.
<laughs> Allah çok konuşma diye döverim ben. Şimdi şuradan bir tamam, buradan şunun tepesine doğru çıkan bir yol yapacağım.
Seni kırbaçlayabiliyor mu?
Efendim?
Yok, sen kırbaçlanmıyorsun. Şşt, sıkma.
Dur bakalım şöyle çıktım. Tamam vurma, öleceğim öleceğim.
Tamam ben de öleceğim işte. Ödeştik. Bu ne oğlum? Ha ağaç ev mi yapıyoruz?
Şimdi buraya evet Pterodon'a ağaç ev yapacağım ben. Şimdi o...
Oğlum senin hayvanı ben öldüreceğim de çok şey ya.
Niye öldürüyorsun oğlum?
Sen benimkini öldürdün.
Oğlum o senin sorunun. Hayır oğlum son darbeyi sen vurdun.
E tamam o zaman ben sıkayım, eee, son darbeyi sen vurmuş olursun.
Oğlum onu kontrol edemem şimdi, etrafı yıkar ya. Çok kötü oldu evin durumu. Hiç beklemiyordum evin bu kadar yıkılabileceğini ben ya.
Ben de beklemiyordum işte.
Bir baktım abi sizin o artık D N A test alanı var ya, o yok.
Yo, yapacak bir şey yok.
Bu arada envanterindeki o e, karanlık kılıcı yok et. Envanterinden at onu.
Karanlık kılıç derken?
Şey bu galaksi kılıcı vardı ya.
Ben b almadım ben ondan.
Ha iyi. Neden biliyor musun? Onu fark ettim. Şöyle bir özelliği var onun. Yaratık e, o tamir oluyor ya. Tamir olurken etraftaki yaratıklara hasar veriyor.
Evet. Ne?
Evet, tamir olurken hasar veriyor. Şimdi diyeceksin e, bu güzel bir şey ama şöyle bir sıkıntısı da var. Dinozorlara da hasar veriyor. Ve dinozorlar mutsuz.
Aslında iyi bir şey değil ki oğlum. Yanım yanımdan geçiyor mesela, saldırmayacağım diyelim, o direkt tak diye saldırıyor.
Yani dinozorlar için sıkıntı. Normalde güzel. Şey için böyle maceraya çıkarken falan. Hiç uğraşmıyorsun.
Yani.
Bu arada gel de şurayı bir tamamlayalım artık ya. Neredeyse bitti. Hop tamam, bunu da kırdım. Şimdi buraya şöyle kapatalım Pterodon'u. Belki uçup kullanabiliriz. Uçabilirse çok güzel olur.
<chuckles> Oğlum <chuckles> böyle olabilir mi ki?
Pterodon uçan bir şey dinozor.
Yo, hayır tamam da yani üstüne binecek mi binebilecek miyiz?
Bence bineriz ya oğlum. Dinozora binip araba gibi kullanıyoruz. Buna da kullanırız herhalde. Aa bir şey diyeyim, burası gün batımı çok güzel oluyormuş be. Ulan bura param olsa da ben alsam buraya.
E senin zaten.
<laughs> Çaktırma.
<chuckles> Allah'ım ya. Param olsa ben alsam.
Şimdi şey yapsana. Ee, sen bunu çitlerle e, çit yapıver. Ben de üst tarafı kapatayım şöyle. Umarım Pterodon üç bloktan yüksek değildir. Yüksekse sıkışı bölecek çünkü.
Şöyle tamam çit.
Ha. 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 Ne? Oğlum ne yapıyorsun?
Ha şey, avcılara vuruyorum ya. Lütfen ben sana hiç sıkar mıyım?
Hı hı. Sıkmazsın. Genelde benim dinozoruma sıkarsın zaten genelde.
Ayıp, ayıp ediyorum. Oğlum bulursun Triceratops'tan. Zor bulunmuyor ya. Çok kolay bulunuyor.
Ee, olsun.
He, odun bitti bu arada bende ya.
Tamam ben sana vereyim. Al.
Güzel olur. Meşale var mı sende bu arada?
Ee, yok.
Oğlum bize niye <laughs> yaş bir hep eksik bir şeyler oluyor. <laughs> Dur bakalım. İşte bu Pterodon buradan...
Ben meşale getireyim ya. Bekle ben meşale getiriyorum.
Tamam. Sen meşale getir. Ben de burada bir tane tuzak kapılı kapak yapacağım. Kaçar buradan bu. Şöyle tık tık. Ve Pterodon'u koydum. Annem çok şirin. Minicik. At bakayım seni şuraya. Pterodon burada büyüye dursun. Tamam, bunlar da işimiz bitti. Şunu bir kırayım. Hop güzel.
Oğlum hiç kömür almadık. Toplamadık mı biz ya?
Kömür top.
Aa!
Ne oldu?
Çatıdan creeper çıktı yine. Bu sefer, bu sefer ama bu sefer patlamadı.
Oğlum iyice belaya bulaştık ya.
Ne kadar lazım?
Bir tane meşale yeter ya. Çok fazla ihtiyacımız yok.
Ha söylesin oğlum, ben de arıyorum böyle yarım saat on on beş tane.
<laughs> Yok yok. Oğlum bir şey değil mi? Bunlar kafasını çıkartmış ufak ufak. Oo.
Kafasını çıkartmış derken.
Seni görünce sinirlendi bir şey değil mi dinozor?
İşte hayırdır? Ha?
Bunlara binebiliyor muyuz? Aa vurma.
Oğlum ben ona vurmadım ki ben.
Aa. Hüsemir.
Oo oğlum dışarı çıktı biri.
<laughs> Kerem.
Ö geliyor.
<laughs> Kırbaçla birini eğitmeye çalış.
Ha salak.
Ne oldu?
Oo çukura attım. Bak çukura attım.
Ben buna bir... Harbi mi?
Ha çukurda şu an. Oğlum bu niye acı çekiyor burada?
Uyuyor ya. Ya şöyle yapacağım. Triceratops... Aa yuvasına girdi. Adam ya. Bu kimin hocası vardı bu arada? Yusemir.
Hı.
Kırbaçla sağ tıkla ona.
Öncelikle merhaba. Size bir test yapacağım.
<laughs>
Bak oldu.
Ama işte çok sinirli ya. Allah.
Oğlum bu değil, diğeri çok sinirli. Bunda bir şey yok.
Evet hiçbir şey yok. Oğlum içeri sok onu. İçeri sok onu. İçeri sok onu. Hüseyin içeri sok.
Oğlum nasıl sokayım?
Kırbaçla.
Oğlum bu niye hasar yiyor?
<laughs> Bilmiyorum, içeri gir onunla.
Girilmiyor ki.
Dur bırak o bana doğru gelsin. İlla şunu mu açayım? Ha? Salak mısın? <laughs> Tamam kapıyı kapat, kapıyı kapat. Çıkartın beni. Yeter. Yeter <laughs> oğlum yeter.
İzin yok. Yani bir şey söyleyeyim mi? Çıkmana izin vermeyecektim bu arada. Çıksan bile seni öldürecektim de çıkamadın zaten.
Oğlum çok iyi ya. Şey gel şu e, Pterodon'un olduğu yere gidelim. Biraz şeyde ya, ağaç ev yaptık ya.
O nerede? Ha, aa, bıraktın mı oraya?
Evet yaptım yaptım. Oraya bir gidelim.
Ulan direkt cadı çıkmış. Zombi zombi her şey var. Oğlum orada birileri de- şey canlanmasın.
Yukarı çık boşa girsin. Tamam meşale koysana yere. Allah. Bakayım bu ne kadar gelişme süreci kalmış bunun. Aa çok soğuk Hüseyin üşüyor. Yanına meşale koysana. Ne vuruyor bana? İlginç.
İlginç. Harbiden ilginç. Yani ben etrafa baktım kimse yok.
Oh! Sen mi vurdun?
Hayır.
Oğlum ne oluyor burada? Hayalet kasabaya döndü oyun. Ne?
Hmm.
Neyse bu büyür ya, gel bakalım. Oy karbon attım.
Oğlum.
Arkana bak.
Oğlum ben ne oldu anlamadım bir şey değil mi? Öyle bir şoka girdim ki şu anda.
Ya bak o zehri atma işte ya kardeş. Tamam.
Bir yerden o geliyor, bir yerden bu geliyor. Neyse. Şimdi Triceratops'u ben normalde aşağı koyacaktım. Şuraya. Ama benim kelenken var burada. Onu nasıl yapabilirim? Ben kelenken istemiyorum. Tamam.
Ha? E ben de seni istemiyorum.
Şey, meşale koysan oraya meşale.
Meşalem yok, hepsini kullandım.
Hiç mi yok?
Sıfır.
Hiç.
Sıfır. Şuradan bir şey kırayım da onu getireyim bari. Oğlum bu zehir niye bitmiyor?
Tamam.
Ah attım.
Çok iyi be. Tamam, burada
Al bir tane daha attım, hediye olsun bak, bu da hediye paketi.
güzel. Triceratops'umuz da oldu. Gel bakalım. Eve dönelim. Yumurtalar olmuştur belki. Umarım patlayan yoktur ha. Ben gece gece bir tane daha yaratıkla uğraşmak istemiyorum. Oo çok güzel. Ankylosaurus. Oğlum. Ay camı kırdım. Tamam.
Tamam.
Gel uyuyalım. Şimdi canlar, yapacağımız şey şu. Şu iki tanesini bir dahaki bölüm koyarız ya da videoda zaman kalırsa koyarız. Şimdi ilk önce şu, e, şu yeni D N A'ya bir gidelim. Bakalım orada neler var neler yok. İşimize yarayacak bir şey çıkar umarım. Ben şöyle gereksizleri atayım. Scarab Gem'i hala kullanamadık ya. O kadar biriktirdik biriktirdik. Kullanmak nasip olmadı ya. E, yaratıklarla mı gidelim yoksa arabayla mı gidelim?
Valla benim yaratığım yok zaten. İstersen yaratıkla git, ben arabayla gideyim.
Arabayla gidelim gel. Ama dur. Nerede o yeni D N A? İki saniye ona bakayım. Buradan dümdüz. Oğlum o kadar çok ölmüşüz ki. Harita ağzına kadar ölüm işaretiyle dolu. Aa cadı var la. İki tane hem de. Biz daha önce buraya gitmedik mi ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Her yer birbirine benziyor zaten.
Farklı bir hayvan görürsek öldürüp onun D N A'sını kullanabiliriz ya.
Hmm, arabayla ezmem.
Triceratops.
A, o ne?
Arkada boğa var, aslan var. Gene uzun boyunlulardan var ki bu uzun boyunlular keşke şey modunun olsaydı. Hayır, yanlışlıkla yaptım. Yusuf Emre. <laughs> Arabaya koy çabuk.
Aa, araba.
Allah.
Ya bin bin bindin mi?
<laughs>
Bin bin çabuk bin.
Sen sür bana doğru. <laughs> Bana doğru sür çabuk.
Geldim geldim, bin bin bin.
İndim, yürü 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 bas gaza. Hiç beklemiyordum ya. Ben unuttum silah sıkılmayacağını arabada. Oradan dümdüz git.
Böyle mi gidiyoruz?
Dümdüz dümdüz hiç sapma. Hiç beklemiyordum, unuttum ben onu ya.
Yalnız ben de bayağı klas sürüyorum ha aracı.
Bak çok böyle çok soft sürüyor böyle dümdüz falan böyle.
Senden iyi. Senden iyi sürüyorum.
Güzel güzel. Şikayetimiz yok. Avcılar çok fazla. E biz sahile geldik.
Ne demek ki sahile gitmemiz gerekiyormuş.
E biz burada şeker kamış aradık zaten. Burada bir şey yoktu ki. Dursana oğlum, nereye gidiyorsun?
Ha, ne bileyim. Sen inince ben devam ettim işte.
Denizin ortasında.
Araç gider mi oraya?
<laughs> O kadar değil. Bot yapalım dur. Bende odun vardı senin verdiklerin.
Şu aracı park edeyim o zaman iyi bir yere.
Burada kalsadan buraya geri döneceğiz her türlü. Anne ne o tembel hayvan mı o?
Ne? <laughs> Ay, ay, şey, hayvanın adını bilmiyor.
Ay.
Tembel hayvan mı o?
Ben gösterecektim de kazara.
Ha.
Arkanda bir tane daha var. Aa bak burada burada bak bak.
Nerede?
Bak şuna bak. O çok güzel.
Aa, tipe bak.
Oğlum. Seni ay yanlış fili buldum.
Aa, vurma.
Seni
Yalnız oğlum eti de bir, bir açlık doyuruyormuş ya. Üzüldüm bak şimdi. Aa bak bir tane daha.
Oo.
Oğlum onu öldürme seni şerefsiz.
Ya vur, niye sıktın?
Onu öldürme ama ya.
Oğlum ben de eti var ya, şu ne bunun ismi? Cooked large meat'le falan sandım da o değilmiş oğlum, bir veriyor ya.
Şimdi Hüseyin sen buradan dümdüz git. <laughs> Dur yanlış yapayım. Buradan dümdüz gideceğiz. Aa, gemi var.
Aa gemi. Gemi.
Gemi, gemide mi D N A?
Galiba. Korsanlarla falan mı savaşacağız oğlum, bu ne?
Oo, sarar yandı.
Evet korsanlar var.
Megalodon iki, ne?
Megalodon bu ne?
Kaç tane var?
üç tane.
Uzaktan vur megalodonları, çok riskli onlar. Oğlum kaç canı var bunların? Aa, gemide korsan da var.
Ben korsanları mı indirsem önce?
Bilmiyorum ama megalodonlar çok sıkıntı çıkarır oğlum. Bunlar kocaman. Hadi. Bunlar böyle ölmez ya. Kaç canı var bu megalodonların oğlum? Ölmüyor, hasara bak.
Oğlum bayağı canavar. Bir de üç taneler. Nasıl öldüreceğiz ki biz bunları?
Şu arkadakini bırakalım. Öndekini indirelim, arkadakiler kalsın. Ha bak bunları indir. Şu arkadan dolaş, e, şeyden kenardan dolaşalım sonra. İçinden güzel bir şey çıkarsa öldürürüz. Çıkmazsa bırakalım bence. Arkadaş T-Rex'in bu kadar canı yoktu be. Ne kadar mermimiz bitti bizim. Uğraştık yarım saat. Ya ben şunu gıcık öldürdüm. <laughs> Ölmedi o, ölmedi. Bir şey çıktı mı içinden?
Bilmiyorum ben bu, bu beni takip etmesini sağlayacağım bunu, sen onları al. Şu an beni takip ediyor mu?
Tamam.
Kör oldum.
Yok, yerinde sabit. Oğlum lan ilerleyemiyor ki, çok büyükler. Allah. Oğlum nereden vurdu o?
Ben şu korsanları indiriyorum.
Oğlum çok yüksekten vuruyor.
Oo, oo. Tamam tamam.
Megalodon parçası çıkmış.
Aa korsanlar da atladı.
Bu arada ben Megalodon parçadan top... Oha, bir stek et çıktı. Oğlum hepsini öldüremeyiz.
Galiba bütün korsanları öldürdüm ben.
Bütün Megalodonları öldüremeyiz. Bence gemiye çıkalım, gel.
Evet, evet gemi gemi.
Et, et bu arada bir stek et çıktı bunlardan, haberin olsun.
Bir steak.
Evet.
Oğlum açlığımız da bitti sonunda.
Oğlum ay ben kılıç almayı unuttum.
Tamam.
Oğlum o kadar alıştım ki burada silah. Oha.
Oğlum buradan bile vuruyor.
Oğlum çok mesafeden vuruyor ama çok saçma ya.
Oğlum nasıl gideceğiz ki ya? Her türlü o soldakini öldür. Sağdaki bir şey yapmıyor galiba. Yok, soldakini öldürmek lazım. Nerede o?
Ben şu tepeye çıkıyorum.
Uzamış buradan. Ha sandık.
Bir şey çıktı mı?
Tekne. Oğlum bu ne? Yani sadece altın, altın ve altın parçası. Oo bu ne?
Ne çıktı?
Oy! Buraya yardım gerekebilir belki.
Oğlum ne? Dur geliyorum aşağı.
Ve Megalodonları öldürebilmem için bir, bir taktik var.
Gel. Ne buldun?
Bak şimdi. Gel buraya. Gel gel. Gel.
Aa, T N T.
Gel gel buraya gel. Çabuk buraya gel.
Oğlum D D N A var. Heh.
Bak.
Çok hasar vermiyoruz ama ya.
Oğlum hasar vermiyormuşuz. Ben de bir şey sandım.
Oğlum D N A var burada. Fosarus.
Kuş tekne.
Yok Forus. Rakor. Oğlum ne biçim isim var bunun ya? İs
Ay bak. Ben de onlardan biriyim artık.
Aa, bana da var mı? Bana da ver.
Ya ben niye öldürdün?
Canın çok azmış bilmiyordum. Yalnız barutlar çok iyi. Barut al Hüseyin. Silah yaparız.
Şu ateş topunu alayım da.
Oo çok iyi. Aa sünger. Oy barutlara bak.
Valla bütün ateş toplarını alıyorum. Belki lazım olur bir gün. Bir gün lazım olur belki.
Bakayım. Kullanım alanı yok ama ya.
Ya sana atarım ben bunu.
Senin botun var mı?
Var.
Tamam. Ya bir dakika. Ben mega...
Ben en üste çıkacağım. Bir şey vardır belki en üstte.
Yo ben çıktım çıktım hiçbir şey yok.
Ya ben me- megalodonlarla uğraşmayacağım.
Ya.
O yüzden megalodon parçalarını attım. Gerekirse bunları öldürürüz.
Ay buranın kralı benim.
Tepede misin? Dur. Hareket çekeceğim bak şimdi. Bak şimdi. Şöyle dur. Kenara gel. Orada megalodon var ya.
Hı.
Dur bakayım yer mi? <laughs> Hadi görüşürüz.
Ay ay yaptım ben de.
Niş. Alfa.
Sıkma.
<laughs> Bir sağ, bir sol. <laughs> Hadi. Oğlum birini tutturamadı adam ya. <laughs> Şu anda fena fokuslandı gibime geliyor. Oha, okta atmazsın be kardeşim. Sen yayını...
Ah yemedi ya.
Yayı nereden buldun sen?
Korsan kardeşlerim sağ olsun. Ama yapma öyle.
Gel araca binelim. Allah, kuş kalktı. Oğlum vurma, hayvanlar sinirleniyor.
Ya sen bana vururken iyi. La ara gel buraya. Aa hayvan eziyor.
<laughs> Öyle de denmez ama şimdi bir sanki bilerek ezmişim gibi. Yemek yiyemiyormuşum, devam.
Evet yiyemiyorsun.
İstersen buradan bir Triceratops evcilleştirip öyle gidelim eve.
Ben ben aracı daha çok seviyorum ya.
O zaman sen araba kullan.
Aha. Sen onu evcilleşti. Senin şeyin var mı?
Var var. Hadi.
Tamam.
Ben eve gidiyorum.
Neredesin? Hah.
Bu, teris, bu Triceratopslar şeymiş ya. Çok böyle yardımseverler böyle. Direkt kabul ettiler, dediler. Abi gel.
Ha yardımseverler. O yüzden evimizi yıktı zaten.
O senin öküzlüğün.
O şey oğlum ben senin öküzün, sen sıktın ona.
Ama insan ne bileyim oturtmadığını görmedim ben senin. Otursaydın keşke.
Ee, cezası ölüm.
Neredesin sen şu anda?
Vallahi araç bir tık geride yavaşmış. Onu fark ettim.
Ben eve geldim.
Gidiyorum öyle işte.
Ben eve geldim.
Eve geliyorum ben de yakında.
Tamam, sen otur bakalım burada. İyi, benim bir tane Ankylosaurus'um var. Bir tane Triceratops'um var. Çok güzel. Aa bir dakika. Sen büyüdün mü? Ay ne ya. Ama aklıma başka bir şey geldi. Çok sinirim.
Uçan, uçan şey mi?
Ama balık. Evet, balık sadece yiyor. Gemide balık vardı. Unuttum ben onu ama bu evcilleşmemiş. Ay oğlum uyuyor ya, çok şirin. Triceratops ne yaptı? Ya iskelet. Yeter artık. <laughs> Alıştık artık o kadar. Gelen şamar olan oluyor. Burada durum ne? Ay ne? Bu da uyuyor. Oğlum çok şirin bunlar ya.
Düt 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 düt. Ben geldim.
Hoş geldin.
Ama öyle yap.
Abi bizim oğlum bir şey diyeceğim. Şu tepede ilk dinozorumuzu biz o kadar üvey evlat gibi baktık ki.
Oğlum orada da dinozor olduğunu hatırlamıyorum artık, biliyor musun?
Oğlum üvey evlat muamelesi gördü o ya. Sözde
Oğlum buradaki de öyle ki. Buradaki de öyle evlat. Şu.
<laughs> Bakayım. İdare eder be. La hasar yiyor bu. Sen niye hasar yiyorsun? Gel bakayım. La oğlum hayırdır?
Bunlar.
<laughs> Ay bana niye vuruyorsun? Ona vuracaksın.
Sıksana bir. Bana sıksana bir.
Ne yapacaksın?
Kalkan tutuyorum. İşe yarar mı?
Bas.
Easy. Oo.
Gel şu evde yeni D N A'ları satalım.
Ama bak bilerek sıkmadım.
<laughs>
Bilerek sıkmadım ki.
Ama bak biz böyle kaç defa birbirimizi öldürdük ya.
Bak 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 bak. Bak iki yüz gördün bak. Direkt kolay çıkış yapmış hayvanım işte benim.
<laughs> Biz rahmetle anıyoruz kendisini.
Yani.
Şimdi canlar bakalım bu bizim yeni D N A. Porosaurus adını tam söyleyemedim. Ne veriyormuş?
Ne veriyormuş?
Zırhlardan biz hepsini topladık. Kalkan alamıyoruz. Şey kask kalkan alabiliyoruz.
Kalkan.
Ne işe yarıyor acaba?
Ver ver bakayım.
Çok şekil. Görünmez oluyor. Bir vurayım bakayım sana. Kalkan bas. Bir de baltayla vurayım. Hasar yedin mi?
Şu an kullana Hayır.
Acaba ne işe yarıyor? Bunun özelliği yok mu ya?
Öğreniriz oğlum yakında.
Oğlum vurma. Şeye bakıyordum. Videonun şeyine bakıyordum. Ç- çekiyor mu çekmiyor mu diye. Şimdi bakalım bizim başka evcilleştirmediğimiz dinozorlar kalmış mı? Evcilleştirebiliyorsak onları evcilleştirelim. Ya biz bitkilerle hiç uğraşmadık ya. Bitki fosilleriyle.
Bitki fosilimiz var mı ki?
Var. Aa! Yusuf Emir. Makineden çıkan D N A'ya bak.
Bu az önceki değil mi oğlum?
Evet. <laughs> Makineden de elde edebiliyoruz. Çok iyi. Aa! Para. Bir dakika bunun şey miydi? Biz bunu yaptık mı ya? Parasaurus. Yapmadıysak yapalım. Pteranodon. Aa bir dakika. Ben az önce Pterodon elde etmedim mi ya? Ankylosaurus. Stego. Ya bunları elde ettik tamam. Bayağı var. Aa biz Foros... Aa Yusuf Emir. Biz Forosaurus öldürmüşüz zaten.
Öldürmüşüz derken?
Normalde biz Forosaurus görmüşüz zaten daha önceden. İndirmişiz onu.
Allah Allah.
Bu arada şunu yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsak bir üretmek istiyorum da o kemikler yetersiz. sekizinci D N A çok yakın. on tane D N A toplayacaktık. Özel D N A. Son iki D N A'mız kaldı. üç D N A'mız kaldı. üç D N A'dan sonra
Eee
ama ben ne güzel anlatıyordum ya. Ha, gaza gelmiştim. İçine sı...
Hı hı.
<laughs> Oğlum ya. Neyse. Dediğim gibi. Çok az D N A'mız kaldı. Hani toplamamız gereken. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oha ama.
Baybay. A, ölmedi. Nasıl?
İşte bu.
Ya nasıl? Oğlum sana bir kere vurmadım mı ben?
Bir defa vurdun. Hadi be.